Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça trend olan örgü büstiyer modellerini, crop top modellerinden birini yapacağım. Bunun için benim kullandığım renkler bunlar. Böyle tatlı soft tonlar kullanmak istedim. Bu renkle orta göbeğini yaparak başlıyoruz. İlk olarak sihirli halka yapıyorum. İlk olarak iki zincir çektim, ip doladım ve boşluktan geçerek ikisini bir, ikisini bir şeklinde ikili trabzanlar yapacağım. 12 tane trabzanlar arasında bir zincir çekiyorum. Tekrar ip doladım. İkisini bir, ikisini bir, bir zincir çektim, ip doladım. İkisini bir, ikisini bir. Bu şekilde olacak boşlukları. Tam 12 tane ikili trabzan yapacağız. Son olarak bu yaptığım iki zincire batıyorum ve kaydırmayla burayı da birleştiriyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi kopardım. Bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. İlmek oluşturdum. Daha sonra şu kaldığım yerden devam ediyorum ben genelde. Siz herhangi bir boşluğa da batabilirsiniz. O kısım önemli değil. İpimi çıkardım. Bu arada da şu parça ipleri yürüterek kaybetmek istiyorum. Bunu ve şu beyazın fazlalığını. Bir tane zincir çektim ve sabitledim. Daha sonra iki tane zincir çekelim ve ip dolayıp aynı boşluğa bir kez daha batarak şu şekilde 3 tane ipimiz olacak ve bu 3 ipten ikisini bir, ikisini bir yaptığımız ikili trabzan yapacağız. Bir boşlukta iki tane ikili trabzanım olacak. Bir zincir çektim. Diğer boşluğa geçiyorum. Şu ipleri de alalım. İkisini bir, ikisini bir. Hiç zincir çekmeden direkt ip doladım. İkinciyi yapıyorum. İki tane yan yana yaptıktan sonra buradaki gibi bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ip dolayıp bu sefer diğer sıraya geçiyorum. Yani sıralar arasında sadece bir zincir çekeceğiz. Yuvaya yaptığımız iki tane trabzanda zincir çekmiyoruz.
Ve bir zincir çekip ilk başta yaptığım yere batıp böyle kaydırma yapacağım hiç ilmek almadan. Ve bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Yine bir tane zincir çekip ilmek oluşturuyorum. Daha sonra bunu aynı şekilde kaldığım yerden devam edeceğim ben. Bir zincir çekerek sabitledim pembemi. Bu iki ipi de yine arada örerken yürüteceğiz ve kaybedeceğiz sağlam olsun diye. İki zincir çektim. İp doladım. Aynı yuvaya battım. Yine ikisini bir, ikisini bir yaptım. Daha sonra iki tane oldu burası. Burayı ben köşe yapacağım. Bu yüzden 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu sefer şurada birer zincir çekmiştik ya aralarında. Bu sefer 3 zincir çekiyorum ve diğer yuvaya değil de bu köşe olduğu için aynı yuvaya tekrar batacağım. Yani köşe kısımlarda 4 tane ikili trabzanım olacak. İlmek almadım. Köşe kısımlarda 4 tane ikili trabzanım olacak. İkisini bir, ikisini bir, hiç zincir çekmeden tekrar ikisini bir, ikisini bir, bu şekilde böyle köşeyi yaptık. Bu sefer bir zincir çekiyorum ve diğer boşluğa. Diğer boşluk dediğimde şu ikili trabzanların her birinin arasını kastetmiyorum. Şu 2 2 ayırdık ya, zincir çektik. Bu iki trabzanın arasına, yani 1 2 değil, şuraya batacağız. Ve ikili trabzan yapacağız. Hiç zincir çekmeden hemen oraya ikincisini de yapıyoruz. Yaptık. Ve bir zincir. Şimdi yine iki tanesini atlayıp buraya batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, hiç zincir çekmeden tekrar ikisini bir, ikisini bir, bu şekilde yaptık. Bir zincir çektik. Köşe, ortada iki tane ikili trabzan, tekrar köşe olacak burası. Yine ip doladım. Şunu artık arkaya alabiliriz. Yine ip doladım. İki tane bıraktım, şu boşluğa geldim. İkisini bir, ikisini bir çektim. İp doladım. İkincisini yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bu sefer şu köşede yaptığım gibi 3 zincir. İp doladım. Tekrar köşe olduğu için 2 zincir, 2 trabzan daha yapacağım. 1, ikinci trabzan. Yine köşemizi oluşturduk. Bir zincir çektik. Şu boşluktayız, ip dolayıp hiç zincir çekmeden hemen ikincisini yapıyoruz. Daha sonra diğer sıraya geçmeden bir zincir çekiyoruz.
Bu şekilde ikincisini de yapalım. Yine köşe yaptıktan sonra ortada iki tane oldu. Bu kısımda köşe olacak. Bir zincir yapıp başlayalım. Gördüğünüz gibi köşeleri böyle 3 zincir yapmıştık. Diğerlerinin arasında birer zincir var ve köşe 2 trabzan, köşe 2 trabzan, köşe 2 trabzan şeklinde böyle bir kare yaptık. Bu şekilde modelden yaklaşık 30 tane yapıyoruz ve birleştirme kısmına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi birleştirmesi bu şekilde oluyor. Hemen nasıl yaptığımı onu da göstereceğim size. Böyle yaptığımız her bir parçayı tekrar beyaz iple ortadan geçerek birleştirdim. Bunu bebek battaniyesi modellerinde de kullanabilirsiniz. Farklı yelek, hırka, her türlü şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim bu crop top'um yaklaşık gördüğünüz gibi ön yüzü bu. 5 sıradan yaptım. 5, 10, 15 tane sadece ön yüze gitti. Şu şekilde. Bunu tabi giyecek insanın boy ve kilosuna göre de ayarlayabilirsiniz. Yani bir kıyafetiyle ölçüp değerlendirebilirsiniz. Biraz da ip esnek olduğu için bunu da göz önüne alabilirsiniz. Daha sonra bunu zaten çerçeveleyeceğiz. O kısmı da göstereceğim. Gördüğünüz gibi ilk etapta böyle 5 tanesini birleştiriyorum. Daha sonra bunları da bu şekilde 15'e tamamlıyorum. Arka yüzünü yapacağız şu anda. Yine zincir çektim ve ilmek aldım. Daha sonra modelin şu köşesinden başlamak istiyorum. Bir tane zincir çekip sabitledik ve bir, iki tane zincirimizi attık. İp doladık. Aynı yere bir tane daha battık. İki tane ikili trabzanımız oldu. Daha sonra dördüncü, yani şu köşeyi dönmeyeceğim ben. Birleştirme yapacağımız için. Bu şekilde bir zincir çekip hemen diğer boşluğa geçiyorum. İp doladım. Tekrar ikili trabzan, bir zincir, diğer boşluk. Hemen iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, Köşeyi yapacağız. Köşede yine 2 zincir çekiyorum, bu sefer yeterli. İp doladım. Aynı yere bir kez daha. Köşem oluştu. Bir zincirle devam ediyorum. Sıra. Bir zincir, iki zincir ve tekrar aynı köşeye bir zincir, sıradan devam. Köşede 4 tane dönmeyeceğim. 2 tane yapıp bırakıyorum. Bu kısmı kalacak. Yani şu açıyı yapıyoruz. Bu tarafı hiç geçmeden hemen birleştirmeye dönüyoruz. Bu yüzden bu köşeleri normalde şurada yaptığım gibi her köşeye 4 tane trabzan yaptığım gibi bu köşeye sadece 2 tane yapıp bırakıyorum. Döneceğiz. Dönerken 2 zincir çekiyoruz ve arkasını döndürdük. Daha sonra yine bir tane aldığım modelimden ön ve arkasına bakarak, burası arka, gördüğünüz gibi ilmeklerden belli. Burası da arka. İki arka üst üste gelecek şekilde ayarlıyorum. Ve hemen ip dolayıp buradan devam edeceğim. Şu köşenin iki tane trabzanını yaptık. Daha sonra yani şu üst üste getirip karşı karşıya getirirseniz anlarsınız. Gördüğünüz gibi şu köşe şu köşenin eşi. Şurada bir boşluk var. Bu boşluğa da batıp birleştireceğim. Bir tane sık iğne ile tekrar ip dolayıp şu ikili trabzanın karşısına ikili trabzan yapacağım. Üst üste getirdik. Gördüğünüz gibi şöyle yani anlatayım. Şu şunun eşi, şu bunun. Şuradaki boşluğa batıp birleştireceğim. İp doladım. Bunun karşısına yapıyorum.
Köşeyi de yaptıktan sonra son olarak köşeyi de sık iğne ile sabitledim ve gördüğünüz gibi tamamen şöyle bu şekilde karşılıklı olarak yapıyoruz ve aralarda da sık iğne ile sabitliyoruz. Son olarak da köşede sabitledim. Şimdi bundan sonrasını da normal örmeye devam edeceğim. Şu aşamada gördüğünüz gibi böyle olacak. Yani böyle döneceğim ve bu kısmı bırakıp tekrar birleştirme ekleyeceğiz. Bir parça daha. Bir zincir çekip ip dolayıp hemen kaldığım yerden devam ediyorum. İki tane yaptım. Diğer ikisini yapmadan dediğim gibi bu aşamayı bırakıyoruz. İki zincir çekerek ip dolayıp tersini çeviriyorum. Yine bir tane daha alacağım. Tersini bakıp iki ters üst üste gelecek ve şöyle açtığımızda düzler üst tarafta kalacak şekilde ayarlayıp kaldığımız yerden köşeden ikili trabzanla devam ediyoruz. Birleştirmemiz aslında bu kadar kolay. Bu şekilde beşerli sıralar yapıyorum. Aynı şekilde devam ederek 3 tane elde ettikten sonra bunları da birbirine birleştirmeyi göstereceğim. Yani şuradaki gibi şu boşluğu elde etmek için ip doluyorum. 2 tane var. 2 tane daha trabzan yapıp 4'e tamamlayacağım. Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa geçiyorum. Köşeye geldim. Bir zincir çekip bu köşede 2 tane var. 2 tanesini daha yapıp şu 4'e tamamlayacağız. 2 tane zincir çekip yine köşelerde yaptığım şu öncelikle 2 zincirimden alıp birleştiriyorum. Köşem düzgün olması için bu şekilde. Daha sonra bir zincir çekip bu iki işlemenin arasına batacağım. Bir zincir çekeceğim. Tekrar bu sıradan devam edeceğiz böyle. 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan, bir zincir, 2 trabzan. Köşeleri de sadece bu iki işlemenin arasına da sabitleyerek devam ediyoruz.
İki tane daha trabzan yaptım ve iki zincir çekerek ilk yaptığım trabzanlarla sabitleyip köşemi tamamlıyorum. Daha sonra bu iki işlemenin arasındaki boşluktan da bir tane sabitleme yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar dediğim gibi bu kısımları da buradaki gibi örerek tamamlayacağız. Tamamını yaptım. Şimdi bir, iki zincir ters çeviriyoruz ve diğer parçanın da ters düz yüzüne bakıyoruz. Tersi iki tane ters üst üste gelecek şekilde. Şimdi bu kısmı hem geçeceğiz buradaki gibi hem de sabitleyeceğiz buna. Üst üste getirdim. Bu kısımda şu iki trabzanımın ortasından sabitleyeceğim. Köşesini döneceğiz. Devam ediyoruz. İki tane daha ikili trabzan. Köşeyi oluşturduk. Şu boşluktan sıradaki boşluktan sabitledim. Tekrar ip doladım ve diğer sıraya iki trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı yaptım, hizaladım ve şu boşluktan sabitledim. İp doladım. Sıradaki boşluğa iki tane trabzan ve bu köşeye sabitliyorum. Burada gördüğünüz gibi böylelikle karşılıklı hem tarafını geçmiş oluyoruz hem de boşluklardan birbirine sabitliyoruz. Bu şekilde bütün sırayı devam edeceğiz. Karşılıklı gelecek şekilde. Şimdi sonuncu sırada birleştirme yapacağız aynı şekilde. Bu aşamada tersten öreceğiz. İp doladım. Hemen dibindeki boşluğa batıyorum ve ilk ikisini çıkıyorum. Diğer ipler bekleyecek. İp doladım. Tekrar aynı boşluğa bekliyorum. İp doladım. İlk ikisini çıktım. 4 tane ipim olduktan sonra dördünü birlikte çekip bir zincirle sabitliyorum. Daha sonra bir boşluk bırakıp diğer boşluğa geçeceğiz. İp dolayıp ilk ikisinden çıkıyorum ve bekliyorum. İp doladım. İlk ikisinden çıkacağım ve bekleyeceğim. İp doladım. İlk ikisinden çıkıp bekliyorum. 4 tane ipim olduktan sonra dördünü birlikte çekip bir zincir çekeceğim. İp doladım. Bir boşluk bırakıp diğer boşluğa geçeceğim.
İlk ikisini çıktım. Tekrar ilk ikisini çıktım ve dördünü birlikte. Burayı bu şekilde yapacağız. Tersten örmemizin amacı daha bombeli bir şekilde önde durması. Bu sıranın da tamamını bu şekilde devam ediyorum. İşlemelerimin bu şekilde kenar kısımlarını tamamladım. Dediğim gibi arka yüzünden ördüğümüzde bu şekilde daha bombeli duruyor. Önden güzel gözüküyor. Arka ve ön yüzün ikisini de aynı şekilde bitiriyoruz ve düz tarafları içte kalıp ters tarafları üstte kalacak şekilde böyle bu yanlardan birleştireceğiz şimdi. Ve sabitliyorum. Bir önden bir arkadan bu görünen bütün boşluklardan karşılıklı olarak birleştireceğiz. Her ikisini de sabitledikten sonra zincir çekiyorum ve bir ön taraftan bir arka taraftan şeklinde ip aldım. İki ipim oldu. Şöyle göstereyim. Burada direkt bu ikinci aldığımı ilk aldığımdan kaydırmayla geçiriyorum. Zincir çekiyorum. Yine diğer boşluktan ip çıkardım. İki ipim oldu. Bu şekilde her iki boşluktan da ilmek aldım. İki ilmeğim oldu. İkinciyi ilkinden çıkarıyorum. Zincir çekiyorum. Bütün boşluklarda bu şekilde bu işlemle birleştireceğiz. Bu şekilde hepsini tamamlayacağız. Her iki tarafını da karşılıklı olarak bitirdim. Şimdi ön tarafını çeviriyoruz. Bu fazlalıklar kesilecek. Bu şekilde Şimdi ön ve arka tarafını belirledikten sonra tam şu kısımlardan askı yapacağız. Yani ortada 3 tane göğüs bölgesinde, koltuk altı, yanlarda da arkalı önlü birer ilmekle 2 ilmek bırakmış oluyoruz. Bu kısımlardan askı yapacağız. Bunun için şimdi son olarak kulp kısmına geçeceğiz. Dediğim gibi köşeden bir tane bırakıyorum ve bu ikisinin arasında tam bu çizgiyi hizalayarak, yani şu gördüğünüz ilmeği baz alacağız. Tam ortada gözüken şunu baz alacağız. Sağ ve soluna batacağım. İlk olarak ilmeğimi sabitledim. Daha sonra 1, 2 zincir ip doladım. Tekrar aynı yere ikili trabzan, zincir çekiyorum. Hemen şu kısma tekrar ip doladım. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Zincir çektim. İp doladım. Bu sefer de bu boşluğa 2 tane yapacağım. Toplamda 6 tane ikili trabzanım oldu. 2, 4, 6, 1, 2 zincir çekeceğim. Bu sefer de tersini çevirip tersinden örüyoruz. Yani bir ters bir düz bu 6 tane ikili trabzanı tamamlayacağız. Uzunluğunu ölçü vermiyorum. Siz ilk önce modeli üstünüze giyin ve askıyı hani arka tarafa dikmeden önce bir bakın oluyor mu olmuyor mu, ona göre daha da uzatabilirsiniz. Yani boyunu, askını siz kendiniz deneyerek ayarlayın üstünüze. Bir önden bir arkadan yapıyoruz. İsterseniz orta kısımda zincir çekmeden daha sık bir şekilde de yapabilirsiniz. Ya da bu şekilde desenli bir askı yapabilirsiniz. Dediğim gibi uzunluğunu üzerimize giyerek ölçüyoruz ve ona göre bu arka kısma, aynı kısma dikiyoruz. Hepsi bu kadar.
I want you and only you. I want you and only you.